Güncel düzenleme ile artık hesaplama yöntemi netleşti. Bunun sonucunda yapılacak hesaplamalarda aktüeryel yöntem dediğimiz ani yöntemleri kullanıyoruz. Bunun dışındaki tespitlerde de Yargıtay'ın içtihatları kapsamında tabii ki dosyaya ilişkin tespitlerimiz oluyor. Özellikle örneklendirmek gerekirse mesela maluliyet dosyalarında işte hesaba esas unsurlar diye baktığımızda nedir? Öncelikle kişinin bir kazayla illiyet bağını kuran maluliyet raporu en temel gerekli olan rapordur bu. Sonrasında kişinin gelirinin tespitine ilişkin belgeler, işte bordrodur veya SGK hizmet dökümüdür ve benzeri şekilde. Sonrasında olayın gerçekleşmesinde tarafların ilişkin belgeler, belki bir kaza tespit tutanağı ya da bir bilirkişi raporu mevcutsa kullanılabilir. Ve hesaplamaların temelinde de yine Yargıtay'ın içtihatlarında yer almış bakış açıları vardır. İşte işlemiş dönem, işleyecek dönem ayrımları, işte aktif dönem, pasif dönem yani emeklilik ve aktif çalışma hayatı ayrımları gibi temel yapılar var. Desteklik tarafına geçtiğimizde bir işte ölüm gerçekleştiği, burada bir tık daha farklılaşıyor hesaplamalar. Burada işte ölenin gelirinin belirlenmesi gerekiyor. Sonrasında destekten yoksunların belirlenmesi gerekiyor. Bunun için özellikle detaylı nüfus kaydı örnekleri ve benzeri ihtiyaç duyuluyor. Ve geride kalanların da yani destekten yoksunların da ekonomik ve sosyal durumlarının dosyaya kazandırılmış olması gerekiyor. Yine Yargıtay'ın işte gelir paylaştırma usulleri, aktif pasif ayrımları şeklinde hesaplamaları yapıyoruz. Son dönemde güncel bir düzenleme yapıldı yine 2918 sayılı kanunda ve hesaplamaların Kanunda belirtildiği şekilde hayat anüiteleri denilen aktüeryal yöntemle ve bir reel bir iskonto oranıyla yapılması gerektiği şeklinde bir madde var düzenlemede. Aktüeryal hesaplamada bizim kullandığımız yöntemler, yani aktüerya biliminin bu işin nasıl hesaplanacağına işaret etmek anüitedir. Bu noktada hiçbir sıkıntımız yok. Ama sizin de bahsettiğiniz gibi daha önce yargıda oluşmuş belli hesaplama yapıları vardı. İçtihatlar şeklinde edinilmiş. Bu da basit bir hesaplama yöntemi olduğu için anüite ile farklılıklar gösteriyordu. Tutarsal olarak farklılıklar gösteriyordu. Ve çoğu zaman da anüiteli hesapların yargıdaki içtihatlar kapsamındaki hesaplara göre daha aşağıda tutarlar verdiği görülüyordu. Bundan dolayı dediğiniz gibi bir bakış açısı vardı.
Bedeni hasar tazminatlarında sigorta şirketini alabilmek için izlenecek 5 yol. 1. Sigorta türüne göre hangi evrakın toplanması gerektiğini belirlemek. Bunun için sigorta şirketlerinin internet adreslerine ya da birazdan bahsedeceğim belgeleri toplamanız yeterli olacaktır. 2. Toplanan evrakların tam ve eksiksiz olması gerekmektedir. Üçüncüsü, başvuru dilekçesinde iletişim bilgilerinin, posta adreslerinin ve telefon bilgilerinin eklenmesi gerekmektedir. Zira tüm belgeleriniz tam bile olsa sigorta şirketlerinin herhangi bir eksiklik gördüğünde sizinle iletişim kurması gerekmektedir. Dördüncü olarak da başvuru dilekçenize muhakkak suretle IBAN numarasının eklenmesi gerekmektedir. Tüm belgelerinizin tam olduğunu ve sigorta şirketlerinin hesaplama yaptıktan sonra size bir tazminat ödemesi gerektiği zaman şayet IBAN numaranız başvuru dilekçesinde bulunamazsa ödeme yapamayacaktır ve dosya açıkta kalacaktır. Beşinci maddeye gelirsek aslında beşinci madde yok. İlgili sigorta şirketine bahsettiğim ilk 4 maddedeki evrakları tam olarak toplayıp başvuru dilekçesinize eksik hazırladığınız halinde bu kadar basit şekilde iadeli taahhütlü bir postayla bu evrakları gönderirsiniz ve ödemenizi alırsınız. Poliçelere baktığımız zaman 2021 yılı için 430 bin lira kişi başı bedensel zarar teminat limiti söz konusudur. Ancak bu 430 bin rakam dediğim gibi sigorta şirketinin maksimum ödeyeceği rakamdır. Bir örnekle açıklamak gerekirse, aynı kazada bir doktor ile bir işçinin asgari ücret alan işçinin maaşı aynı olmayacağı için geride kalan çocuklar yaşları aynı olsa dahi çıkacak tazminat birbirlerinden çok farklı olacaktır.
Kişilerin bireysel başvurularını sigorta şirketlerinin merkezlerine, ana merkezlerine noter aracılığıyla ya da iadeli taahhütlü yapması gerekiyor öncelikli olarak. Bu başvuru içeriğinde ne olmalı noktasına geldiğimizde öncelikli olarak tabii şeyde yine ikiye ayırdığımızda maluliyet dünyası ve destekten yoksunluk olarak bakarsanız farklılaşan belgeler mevcut. Ama ortak olanları önce bir konuşalım. Ortak olanlar sizin de bahsettiğiniz gibi kaza tespit tutanağı ve kazanın oluşumuna ilişkin her türlü delil. Dediğiniz gibi kamera kayıtları olabilir, o bölgedeki işte görgü tanıkları ifadeleri olabilir. Zaten tutulan kaza tespit tutanağı olabilir bir diğer taraftan. Bunlar standart belgeler. Bunun dışında taleplerin ne olduğu önemli. Yani bunları içeren bir dilekçenin doğru bir şekilde hazırlanması gerekiyor. Ne talep ediyorsunuz? İşte bir maluliyet dosyasından bahsediyorsak geçici iş göremezlik, sürekli iş göremezlik, bakıcı gideri, tedavi gideri ve benzeri gibi bunların detaylı bir şekilde belirtilmesi gerekiyor ve bu talep edilenlere ilişkin de eldeki belgelerin sunulması gerekiyor. Nedir? Epikriz raporları, hastane tedavi bilgileri, işte faturalandırabildiğiniz masraflar süreçteki bunların hepsinin sunulması dosyanın çok daha hızlı sonuçlandırılması için önemli tabii ki. Ölüm senaryolarına geldiğinizde tabii burada bir mirasçılık belgesi, detaylı nüfus kayıt örnekleri ve benzeri de işin içine katılması gerekiyor ki destekten yoksunların net bir şekilde belirlenebilmesi açısından bu belgeler elzem. Bunların hepsini toparlayıp işte hesap bilgisiydi, IBAN bilgisiydi, nüfus cüzdanıydı ve benzeri belgelerle, kişisel belgelerle dediğim gibi ana merkezlere gönderilmesi başvurunun yapılmış olması için yeterli. Kişi başvuruyor sigorta şirketine. Diyelim ki aldığı rakamı tatmin edici bulamıyor. Şimdi bu noktada bakiye tutar için tekrar başvurabilir. Yani sebeplerini arayarak. Diyelim ki yine bakiye başvurusunda da olumlu bir sonuç alamadı. Ve bu durumda dediğiniz gibi tahkime gidebilir veya dava açma yoluna gidebilir. Tabii dava süreçleri ülkemizde uzun. Yani ortalama olarak bu tarz cismani zarar dosyalarında dava süresi 3,5-4 yıl Türkiye'de. Yani bu 3,5-4 yıllık süre azımsanamayacak bir süre. Diğer taraftan tahkime geçtiğinizde tahkimde 4 aylık bir süre var. 4 aylık sürede o uyuşmazlık dosyasının sonuçlanması gerekiyor. O sebeple hızlı bir çözümleme oluyor baktığımızda. Tahkime de yine bireysel başvurular yapılabiliyor ve görüyoruz yapıldığını uygulamada da. Bu da yine bazı masraflardan mağdurun tabii ki daha doğrusu o masrafların cebinde kalmasına yol açabilecek bir bakış açısı.
2918 sayılı kanundaki düzenlemeyle sigorta şirketine başvuru zorunlu hale getirildi. Bu başvurunun öncelikle yapılması gerekiyor dava veya tahkim öncesinde. Bu başvuru yapılmadıysa dava dosyaların usulden redleri doğabiliyor. Dava şartı yokluğundan dolayı. Şimdi başvuru yapıldığında da 15 gün içerisinde şirketin bu başvuruya bir cevap vermesi ya da ödeme yapması gerekiyor. Bu 15 günlük süre içerisinde herhangi bir cevap alınamazsa veya işte ödeme alınamazsa bu durumda tahkime gidebilme ya da dava açabilme hakkınız doğuyor. Yargıtay'ın uygulamalarına baktığımızda kaza tarihinde geçerli yönetmeliklere göre bir maluliyet raporunun alınması gerekiyor. Ve bu temin edilen rapor ve bu kaza tarihinde geçerli olan rapor uyuşmayabiliyor. Bu bile baştan bir süreyi uzatabilir baktığınızda. Yani o zaman 15 günde falan tabii ki sonuçlanamaz bu dosya. Bunun çok daha uzun sürüyor. Artı işte olay sonrasında kişinin sekellerine göre bekleme süreleri var. Adli tıp tarafından baktığınızda o yönde. Minimum 9 ay, 6 ay artık o tabii ki kişinin uzvuna göre değişiyor. Minimum bekleme sürelerinin beklenmesi gerekiyor. Ki bunun bir sekel olup olmadığını belirlenmesi lazım adli tıp tarafından. Ve bu raporların da yeri gelmişken en yakın işte bir üniversitenin, eğitim araştırma hastanesinin adli tıp anabilim dalı aracılığıyla ve özellikle illiyet bağı kurularak temin edilmesi gerekiyor. Bunun dışında standart raporlar alındığını görüyoruz. Hastanelerden sağlık kurulu raporu ve benzeri şeklinde. Tabii ki burada illiyet bağının kurgulanması biraz daha zor olabiliyor. Bunlar da yine dosyanın, maluliyet dosyalarının çözümlenmesinde süreçleri uzatabilecek etkenler. Evet, bireysel başvurunun mağdur açısından da şirketler ve kamu yararı açısından da birçok olumlu etkisi olacaktır. Mağdur açısından baktığımızda kişinin doğru bir dosya kapsamıyla başvurması sonucu işlemlerin çok hızlı olduğunu görebiliyoruz uygulamada da. Tabii bu noktada tazminata hızlı ulaşması, sonrasında işte vekalet ücreti ve diğer masrafların da ortadan kalkması mağdur açısından en etkin yanları bu işin.
Şirkete geçtiğimizde şimdi sigorta şirketlerinde muallak hasar karşılıkları dediğimiz bir konu var. Ve bu maliyet olarak büyük bir kısmı kapsıyor rezerv hesaplamalarında. Bu da genelde zorunlu trafik kapsamındaki dosyalarda yaşanıyor. Çünkü dosya hemen kapanamayabiliyor. Farklı sebeplerle tekrar tekrar açılıp tekrar tekrar ödemeler yapılabiliyor. Buna ilişkin de sigorta şirketlerinin bir karşılık ayırması gerekiyor. Bu tek düze hesap sistemi ile yapılacak bir başvuruda, doğru bir dosya yapısındaki başvuruda ilk noktada tazminat doğru bir şekilde ödenirse ve bu kapanırsa tekrar açılmamak üzere, bu zaman bu senaryoda muallak hasarların da çok düşeceğini göreceğiz. Bunun düşmesi demek maliyetlerin düşmesi demek. Sigorta şirketinin maliyetinin düşmesi demek aynı zamanda ürünün fiyatının da düşmesi demek. Yani ürünün fiyatı düştüğünde gene aslında kullanıcıya dönecek bu artı olarak. Baktığınızda bu şekilde bir döngü var. Davalaşma sayısının azalması, dava süreçlerinin kısalması. Bunlar da çok büyük yükler aslında baktığınızda. Son dönemde zaten arabuluculuk ve benzeri konular çıktı bu işlerin biraz daha yüklerinin azaltılması için. Tabii bunun da bir etkisi var, görülüyor bu. Ama özellikle davalaşma sayısının azalması kamunun en büyük yararı olacaktır.